Bu milletin bizim sultanımız gibi gerçek mürşitleri arayıp bulmaları gerekir. Hem ahiretleri hem dünyaları için şeytanlardan ya da başkalarından emir alan sahte mürşitleri de tanımaları gerekir. Akıllarını kullanmalıdır. Buna göre de tavırlarını almalıdır. Ne istediğiniz de vermedik deyip de yanlış insanlara yapılan yardımların da neticesi ortadadır. Bu yardımların gerçekten hak edenlere yapılması lazımdı. Her şeyimizle mürşidimizin yanındayız. Allah yar ve yardımcısı olsun. Bizim de ömrümüz, hayatımız, her şeyimiz yolunda feda olsun. Biz vatanımız, milletimiz için gerekirse ölürüz. Milletimizden, devletimizden yanayız. Küfür tek millettir. Küfür tek millet olmuşsa bizim de müminler olarak tek millet olmamız, bir ve beraber olmamız lazım.
Evet. Allah kardeşimizden razı olsun. Evet, olması gereken şey müminlerin tek bir millet olmasıdır. Bir ve beraber olmasıdır, kardeş olmasıdır. Mümin, müminin imanını sever. Eğer biri mümine bakarken onda yanlış görüyorsa, ne buyurdu Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Mümin, müminin aynasıdır. Aynada kendini görüyor. Yani onun hatasını, yanlışını, eksiğini ya da onun mezhebini, onun başka bir halini, ırkını, dilini, rengini görüp oradan bir ayrılık sebebi çıkarıyorsan, bu durumda sen müminin imanını görmedin. İmanı görecek olan müminin gene imanidir. Gönlündeki imanidir. İmanla bakmıyor demektir. Ben Allah'a iman ettim, ben Allah'ın kuluyum diyenden daha güzel sözlü kim vardır? Ben Allah'a iman ettim, ben Allah'a teslim oldum diyenden daha güzel sözlü kim vardır? Allah'a davet edenden daha güzel sözlü kim vardır? Allah buyuruyor. Onun imanı güzel. Eğer biri Allah'ı seviyorsa o sevilmeye layık değil midir? Sevilmeye layık olan odur. Yani sevilmesi gereken tarafını yok sayıp görmezden gelip hata aramak, kusur aramak, yanlış aramak müminin bakışı değil, mümince bir bakış değildir bu. Bu ferasetsiz, basiretsiz, iman ettiğini zanneden, imanı olmayan, sadece imanı dilinde olan ben müminim diyen biridir. Mümin sever. Mümin, mümini sever. Mümin, mümin olan Allah'ı sever. Mümin olan Allah için sever. Allah'ın sevdiğini sever, Allah'ı seveni sever.
Dolayısıyla bu sevgisini de ispatlar, ortaya koyar, gerekeni yapar. Sadece lafla seviyorum demez, gerekeni yapar. Gönül itibariyle kardeş olur, bir olur, beraber olur. Sevince onun için rahmeti istiyor, cenneti istiyor. Dünyada da kazanmak için elinden geleni yapar. Çünkü mümin bilir ki Allah'ın sevgisi de, rızası da, dostluğu da, aynı şekilde azabı, gazabı da evet, müminin kalbinden gelir. İnsanın kalbinden gelir. Eğer onu sever, ona yardım ederse oradan Allah'ın rahmetini, sevgisini kazanır. Onu sıkarsa, üzerse, sıkıntı verirse, ona bela olur, musibet olursa, ona azap olursa oradan da Allah'ın gazabı gelir. Mümin Rabbini bilendir, tanıyandır. O ferasete, basirete sahip olandır. Feraseti yok, basireti yok. İmanı nerede? İmanı olsaydı feraseti olurdu. İmanı olsaydı basireti olurdu. Mümine bakınca müminin imanını görür, imanından dolayı onu severdi. Mümin de bahane aramazdı. Aramaz. Eğer mümini görürse onu sever. Kardeş olur. Dolayısıyla evet, müminler kardeştir. Evet, öyle buyurdu Allah ayet-i kerimede. Müminler sadece kardeştir dedi. Allah kardeştir dediyse kardeş olmak lazım. Yoksa kardeş olamadıksa mümin olamadık, imanımız yok demektir. Onun için mümin imanıyla bakar, imanıyla bakmalıdır. Birliğe, beraberliğe, kardeşlikten yana olmalıdır. Buna kendinden başlamalıdır. Önce onun kardeş olması gerekir. Bu kardeşliği kendisi karşısındakinden beklememesi gerekir. Ben kardeş olmalıyım deyip gerekeni yapmalıdır. Çünkü her birimize lazım olan, gerekli olan Rabbimizdir, Allah'tır. O bizden razı olsun diye, bizi sevsin diye, bizi yakınlığına, dostluğuna kabul etsin diye bizim mümine karşı o kardeşlik tavrını göstermemiz gerekir. Eğer kardeşlerimize karşı bir sıkıntı duyuyorsak, onlarda hata kusur arıyorsak imanımızı kontrol etmemiz gerekir. Ne dememiz gerekir? Neden mümin kardeşimi sevmiyorum? Neden onda hata arıyorum? Yoksa ben mümin değil miyim? Eğer müminse bu benim ne halimdir? Eğer imanımız bizi mümin kardeşlerimizle kardeş yapmıyorsa bu durumda imanımızda sorun vardır. Evet, öyle buyurmuştu Resulullah Efendimiz.
Cennete giremezsiniz iman etmedikçe, iman etmiş olmazsınız birbirinizi sevmedikçe. Bu durumda birbirimizi sevmiyorsak demek ki iman etmemişiz. Dolayısıyla cennet de yoktur. Allah'ın rızası da yoktur. Evet. Onun için kim birlikten, beraberlikten, kardeşlikten yanaysa onu sonuna kadar destekliyoruz. Kim de ayrılıktan yanaysa, o birliği, beraberliği bozmaya çalışıyorsa bilelim ki o da şeytandan, iblisten yana durmuştur. İsmi ne olursa olsun, kim olursa olsun. Onları destekleyenler de aynı şekilde iblise arkadaş, şeytana arkadaş olur. Onlarla beraber cehennemi boylar. Bunu böyle anlamak gerekir. Bunu böyle bilmek gerekir.